Herkese selamlar. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. 4+1. Akıllı sistem. Havuzlu, otoparklı, bahçede otoparklı lüks bir villamızın tanıtımı için geldik. Site tarzında, site konseptinde ama site değil. Şöyle değil. 12 adet villa. Üst üste, 6'sı üst üste, diğer 6'sı üst üste yan yana bakmak şeklinde dizaynı var. 12 tane. Toplam 12 villa var. 3 tanesi satıldı arkadaşlar. Dış çekimi çok uzun tutamayacağım çünkü yağmur yağıyor, hafiften çilettiriyor. Aynı zamanda şu an rüzgar da var. Sesim kesintili geliyorsa şimdiden kusura bakmayın. Villanın cepheden görüntüsünü görüyorsunuz. Çok güzel dış renkler kullanılmış. Gri. Füme de olabilir ve renkler andırıyor. Beyaz. Demir doğramalı bir balkonumuz var. Çok güzel. Sağda bir havuzumuz. Peyzaj alanımız. Şöyle dediğim gibi çok uzun tutamayacağım bahçe alanını. <clears throat> Hızlı hızlı anlatacağım. Havuz kısmına, villanın havuz kısmına tamamen seramik döşenmiş. Şık bir seramik. Aynı zamanda güzel göstermiş. Havuz içindeki seramik renkleri de mavi ile koyu mavi. Yani gündüz mavisiyle koyu mavi. Sağ tarafımızda ekilebilir bir peyzaj alanımız var. Aynı şekilde bu peyzaj alanı villanın etrafını dönüyor. Onu en son kısımda göstereceğim. Dediğim gibi çok fazla rüzgar var. Yağmur da var. Uzun tutamayacağım. Sol tarafta yani villamızın yaya giriş kapısıyla otopark kapısı. Otopark tarafı sol tarafta kalıyor. O tarafa gidelim. Onu gösterip yavaş yavaş iç çekime doğru geçelim. Çok güzel bir salıncak bırakılmış bu alana. Showroom bir villa arkadaşlar. Eşyalı da satılık. Fiyatların başlangıcı 5,5 milyon. Yani 5 milyon 500 bin TL'den başlangıç fiyatlarımız var. Bu villa showroom bir villa. Bu da satılık aynı zamanda. Yine ekilebilir bir yeşil alanımız var. Bu alanda zaten P harfinden de anlayacağınız gibi araba otopark yerimiz burası. Kapı takılacaktı. Yanlış değilsem onun detayını öğrenir. Videonun alt kısmına yazarım. Burada da normal yaya giriş yolumuz var. Zaten seramikle doğal taşla ayrılmış. Biri doğal taş döşeli, biri seramik. Güvenlik kameralarımız mevcut. Şahin, arka taraftaki bahçeyi göster. Gösterirken de güvenlik kameralarını göster. Çelik kapıda buluşalım. Çelik kapı kısmına geldiğimizde bu alanda masa sandalye bırakılmış, bahçe takımları. Bunlar tabii ki hani yaz zamanında dizaynı farklı oluyor. Bir kısmı bahçede oluyor, bir kısmı burada oluyor. Şu an hepsi burada. Üst tarafımız bir balkonla kapalı. Yani ayakkabılık veya başka bir şey koyacağınız zaman ayakkabınızı giyip çıkartırken de sorun yaşamazsınız. Bunun bilgisini verelim. İç kısma doğru geçeceğiz. İç kısım bu arada hemen başlamadan bina kimlik sertifikamız mevcut arkadaşlar. Bu binanın yapı denetimine her şeye uygun olarak yapıldığını belirtir. Onun bilgisini verelim. Çok da güzel, önemli bir kısım, önemli bir detay. Gel Şahin bu alana. Çelik kapımızdan girdiğimizde Alt katta bir yatak odamız, bir salonumuz, mutfağımız, bir de banyo lavabomuz var. Hepsini yavaş yavaş göstereceğim. Ama giriş tarafında ışıklar, gün ışığı, villada genellikle komple arkadaşlar gün ışığı kullanılmış. Bunları her yerde, yani her çıktığım odada bahsetmeyeceğim. Zaten siz görüyorsunuz. Yerler 60'a 120 seramik. Sağ tarafında bir portmanto yapılmış. Krem renginde. Aynı zamanda çok güzel. Hatta şöyle söyleyeyim, portmanto değil. Çok pardon. Portmanto sol tarafta. Bu tamamen bir kiler olarak yapılmış. Çamaşır odası gibi de düşünebilirsiniz. Giderlerimiz burada mevcut. Şu an içerisinde eşya koyulduğu için göremiyor olabilirsiniz. Çamaşır makinesi veyahut kurutma makinesi, termosifon gibi şeylerinizi oraya koyabilirsiniz. Sol tarafta güzel bir portmanto var. Bahsettiğim az önce. Renkler de uyuştuğu için bir an aklım oraya gitti. Çok güzel bir portmantomuz var. Askılık, ayakkabılık şeklinde frenli sistemimiz mevcut. Sağ tarafında bir banyo lavabo var. Salonu en son tanıtacağım. Gel Şahin bu alana. Duvarlar seramik. Dolaplarımız krem, ahşap renginde, antrasit gri kullanılmış. Duşakabinimizde siyah şeritli. Ben çıkacağım şöyle. Sen göster. Ya diğer odamıza geçiyoruz. Bu oda şöyle söyleyeyim. Genelde bu tür villalarda alt katta oda olması önemli. Neden? Yaşlımız olabiliyor. Hastamız olabiliyor. İlla ki hani bir şey olmuş olabiliyor. Bu önemli. Ayrıyetten şu da çok önemli. Bura çalışma odası da yapılabiliyor arkadaşlar genelde. Var öyle villalarımız. Mesela buna benzer bir konseptte bir ileride bir villamız daha var. Hepsi bitti. Hepsi onların satıldı. Orada mesela bu şekildeydi. Bu oda çalışma odasıydı. O yüzden onu belirtelim. Her şeyimiz takılı. Klimalar takılı. Kat kalorifer tesisatımız döşeli. Ayrıyetten SCART, televizyon SCART girişimiz mevcut. Odayı şöyle bir genel göster. Salon kısmına doğru geçelim. Ulaşımı rahat arkadaşlar. Önümüzden, yani yolun biraz ilerisinden otobüs geçiyor. Alışveriş merkezleri var. Süpermarketlere yakın. Bu arada akıllı sistem demişken Audio marka akıllı sistemimiz mevcut. Şöyle göstereceğim. Eve giriş, eve çıkış. İstediğinizi yapabilirsiniz. Eve çıkış, evden çıkış dersek komple evi kapatır. Onun en son kısımda Şahin unutturma gösterelim. Evden çıkış yapalım. Her şey görünsün. Salon alanına geldiğimizde çok güzel bir salon alanımız var. Yerler seramik demiştik zaten. Evde komple her yer seramik. Laminant yok. Onun bilgisini vereyim. Daha da şık oluyor zaten. Onu daha da çok beğeniyoruz. Arka tarafta bir mutfak kalıyor. Mutfak alanını göstereceğim. 3 tane, hatta bakalım 2 tane sürgülü kapımız var. Buradan bahçeye, havuza çıkacak. Çelik kapıya da zaten yakınız. Sürgülü kapılar da içeriği çok aydınlık olmasını sağlamış. Sol tarafında, yani çelik kapıdan salona girdiğimizde sağ tarafta çok güzel bir mutfak alanı bizi karşılıyor. Bu arada galoş giydik. Videoyu bir girişte durdurduk. Eşyalı showroom bir villa olduğu için galoşsuz gezmiyoruz. Çok güzel, çok şık bir mutfak var. Granit.
Krem renginde bir mermerimiz döşeli. Elektrikli ocağımızı hepsini yakından göstereceğiz arkadaşlar size. Arçelik marka. Hepsi. Ayrıyetten dolaplar gerçekten çok şık. Çok kullanışlı. Davlumbazı da var. Yani bu da bir showroom villa, satılık aynı zamanda. Davlumbazımız var. Onun da bilgisini verelim. Kahve makinesinden tost makinesine kadar her şey tam teşekküllü mevcut. Şuradan bir Amerikan bar uzatılmış. O da çok güzel, çok şık olmuş. Süslemeleri de keza bu sandalyelerde. Yakından gösterirsen. Avizeler de çok şık bu arada. Avizeleri de göster. Alt katta salonumuzu, mutfağımızı, odamızı, banyo, lavabomuzu inceledik. Üst kata çıktığımızda 3 odamız. 4+1 açık mutfak zaten. 3 odamız kaldı arkadaşlar. 3 odamızı da inceleyip videoyu da çok uzun tutmak istemiyorum. Aynı zamanda hava da biraz soğudu zaten. Çok da villayı da açık tutmak istemiyorum. Üst kata doğru çıkalım. Üst kata doğru gelirken merdiven aydınlatmalarını gösterir misin? Baştaki kulpları çok güzel arkadaşlar. Hani işçilik olarak gerçekten A kalite, özene özenle yapılmış bir villa. Şu krem renginde mermerler var merdivenlerde. Aynı zamanda led aydınlatmalar da çok güzel olmuş. Şu havadarlığı da gösterir misin? Tablolar, her şey. Bu arada merdiven korkulukları alüminyum gri ama aynı zamanda şu şeyleri gösterir misin? İçi kristal su kaplı olanları. Sağ tarafında. Üst katta çok güzel bir antre alanı bizi karşılıyor. 3 odamız var demiştik. Bir balkonumuz var. Bir ebeveyn banyomuz, bir de ortak kullanım banyomuz var. Onların hepsini göstereceğiz. Her yer seramik demiştik. Gel Şahin bu alana. Çok güzel bir oda karşılıyor bizi yukarıda. Çok geniş. Yerler seramik, kat kalorifer tesisatı döşeli demiştik. Arkadaşlar yani şunu söyleyeyim. Karşı emsallerinde ve ona benzeyen villalarla kıyasladığımızda şu göze çok net çarpıyor. Bahçe alanı ve villanın iç kullanım alanı çok geniş. Çok fazla alan var. O yüzden hani biz bu villaya bakarken 500 metrekare arsa kullanım alanı, ayrıyetten temel oturum kullanım alanı da 95 metrekare. Onun bilgisini verelim. Üst yani bu katta da 130 metrekare kullanım alanımız var. 95 130 toplam net kullanım alanı brüt, pardon artık arkadaşlar. Çünkü burada balkonda dahil. Antre alanından gelirken bu arada odadan bir balkona çıkışımız mevcuttu. Onu biraz sonra gösteririz. Sol tarafımda bir oda daha var. Sağımda bir balkon var ama balkona çıkmayacağım. İlk önce odadan başlayalım. Burada bir genç odası var. Hani biz showroom villayı tanıtırken şunu da ön planda bulunduruyoruz. Eşyayı nasıl dizecek? Alan kişiler eşyayı nasıl dizebilir? Ya da sığdırabilirler mi? Çünkü boş villaları gezdirdiğimizde ya buraya bu sığmaz muhabbeti çok dönüyor. O yüzden bu alanda bu çok iyi olmuş. Şuradan gelip şöyle de gösterirsen gardırop dahil her yeri.
Gayet güzel, geniş, sığdırılmış arkadaşlar. Sol tarafında bir banyo lavabo var antrede. Onu gösterelim. Güzel bir banyo lavabomuz var. Renkler sadece biraz koyu olmuş burada. Sarı. Sarı çok kullanılmış. Sarının yanında siyah da kullanılmış. İkisi yakışıyor. Ama bu alanda biraz koyuluk vermiş. Muslukları gösterir misin? Çok güzel musluklarımız var. Tarzları, her şeyi çok güzel. Arkadaşlar villa çok güzel. Çamaşır makinesine kadar. Ben çıkacağım, sen göster. Duş başlıklarını da göster. Akılda soru işareti kalmasın. Altta bir oda olmak üzere yukarıda iki oda inceledik arkadaşlar. Toplamda 3 odamıza baktık. Sol tarafında ebeveyn banyolu çok güzel bir oda var. Hatta villanın en güzel odası diyebilirim. O kısma geçeceğiz. Bu arada arkadaşlar o genç odası hariç bu iki odamızın, geniş iki odamızın yukarıdaki balkona çıkışı mevcut. Onun bilgisini vereyim. Gel Şahin bu alana. Sağ tarafımızda bir gardırop bırakılmış. Alandan çok güzel tasarruf edilmiş. Sol tarafta bakın. Şimdi o banyo kısmını anlayacaksınız. Ne kadar ferah. Yani şunu demek istedim orada, altın rengi ve siyah çok koyu yapmış orayı. Ben çıkacağım. Ahşap şeylerine kadar gösterir misin? Dolaplarına kadar. Gerçekten çok güzel olmuş. Oda alanımız burada. Sol tarafa bir oturma grubu bırakılmış. Çok şık olmuş. Sağ tarafında, yani benim arkamda bir sürgülü Fransız balkonumuz var. Aynı zamanda bu çok aydınlık olmasını sağlamış. Dediğim gibi 12 villa var arkadaşlar. 3 tanesi satıldı, 9 tanesi hala satılık. Tercih sizin. Cephe farkına göre siz tercih edebilirsiniz. Bunlar 4 cephe arkadaşlar. Tam müstakil olduğu için her cepheyi görüyor. Sadece bazı farklılıklarda mesela biz bu alandayken doğuyu direkt görüyoruz. Diğer villa biraz daha güney ağırlıklı. Onun bilgisini verelim. Şu oturma grubunu da çok beğendim bu arada. Balkona çıkışımız buradan var demiştik. Balkona çıkış iki odadan da vardı. Ama biz koridordan çıkalım. Siz de hem görmüş olun hem de buradan çıkmayalım. Çok güzel bir bahçe alanımız var. Yani balkon alanımız var. Gel Şahin bu alana. İki tane oturma grubu atılmış. Geniş bu arada arkadaşlar. Bayağı geniş. Otomatik panjurlarımız takılıydı. Zaten ben biraz sonra çıkarken villadan alt katta salona indiğimde tekrardan akıllı sistemden evden çıkış yapacağım. O alanda siz göreceksiniz hani nasıl bir etken olduğunu villada. Bunu da bilmiş olun diye. Akıllı sistem bir ev. Telefona yükleyeceğiniz uygulamayla da uzaktan kontrol edebilirsiniz. Bahçe verandasını da gösterir misin?
Balkon alanı şöyle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kahve içmelik. Bu arada bugün yağmurlu olduğu için yoğun bir sis var. Deniz manzaramız mevcut. Şu an siz göremiyorsunuz. Yani ben bile şu an gözle zor seçiyorum ama deniz manzaramız çok güzel. Çok şık bir manzara mevcut. Yavaş yavaş salon kısmına inelim. Akıllı sistemden. Son kez bir kapatalım. Siz de görmüş olun. Burayı da kapatalım. Son kez bir kısa özet geçeyim arkadaşlar. 4+1 açık mutfak. Tam müstakil. 500 metrekare arsa üzerine kurulu. Fiyat 5,5 milyon TL'den başlıyor. Onun bilgisini verelim. Burayı yerinde görmek ve daha detaylı bilgi almak için bize ulaşabilirsiniz. Sol tarafta gel Şahin. Şöyle akıllı sistemi başlatalım. Net görünüyor mu? Evden çıkışa bastığımızda gel Şahin bu alanda. Bu arada aydınlatmaları seçmedik. Panjurları görüyorsunuz. Aydınlatmalar şu an akıllı sistemde evden çıkış paneline dahil değil. Neden değil? Onu çıkarttık. Işıklar kapansın istemiyoruz çünkü tanıtımı çok oluyor buranın. Çok müşteri geliyor. O yüzden ışık hep açık kalsın istiyoruz. Geldiğimizde direkt şantelden kaldırıyoruz. Panjurlar kapalı olduğu zaman da akıllı sistemden evden giriş yapıyoruz. Bilgisini verelim. Fiyat 5,5 milyon TL demiştik. Hisar Mahallesi'nde. Şöyle özetleyeyim. Hisar'ın bitimi, Efe'lerin başlangıcı. Hatta aramızda bir yol var. Bir yol var. Çok güzel bir villa. 4+1 açık mutfak şeklinde. Burayı yerinde görmek için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtirseniz çok memnun olurum. Görüşmek üzere.